Ülkemizde Ali dostu Alevi canları hakkıyla temsil eden Cem Vakfı Alevi İslam İnanç Hizmetleri Başkanı Sayın Mesut Yıldırım'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Yası yaşı çağlatan, ah senin dertlerin ya İmam Hüseyin. Kerbela çölünde kanı çağlatan, ah senin dertlerin ya İmam Hüseyin, İmam Hüseyin. İptida meydanın hür şehit açtı, gökte melekeler kanla yaş saçtı. 73 pehlivan hep şehit düştü. Ah senin.
Sayın Hazirun, hanımefendiler, beyefendiler, Ehl-i Beyt dostları, sevgili canlar, cümlenize sevgilerimi, saygılarımı sunar, hepiniz hoş geldiniz derim. Buraya Cem Vakfı Onursal Başkanımız Profesör Doktor Sayın İzzettin Doğan ve Cem Vakfı Genel Başkanımız Sayın Ahmet Rasim Tükek Beyefendi'nin selamlarıyla geldim. Bugün buraya Kerbela'nın 40. günü münasebetiyle toplandık. Hz. İmam Hüseyin Kerbela'da hak ile batılın arasını kanı ile ayırmıştır. Hak olan ile batıl olan Kerbela'da gün gibi aşikar olmuştur. Tarihte ilk defa Peygamber Efendimiz'den sonra Hazreti Peygamber'in soyuna soykırım uygulanmıştır. Kerbela bu soykırımın doruk noktası olmuştur. Yapılan tüm zulüme rağmen sayısal çokluğu olan Yezid ve taraftarları lalet ile alınmış. Hazreti İmam Hüseyin ise rahmet peygamberin torunu olup inananların umut ışığı olmuştur. Hazreti İmam Hüseyin Kerbela'da yaktığı bu meşale ile tüm masumlara ve mazlumlara yol göstermiş, rehberlik etmiştir. Her Muharrem ayı geldiğinde hak olanın doğru anlaşılması için Hazreti İmam Hüseyin'e bakıp onun durduğu yeri doğru anlayıp hizamızı ona göre düzeltir, daim hak olanı söyler ve isteriz.
Kerbela'da hak batılı yenmiştir. Hz. İmam Hüseyin'in Kerbela'daki duruşunu hak olanı savunmak ve ayakta tutmak için verdiği mücadeleyi, bu kutsal mesajı Hz. Zeynep anamız tüm dünyaya duyurmuştur. İnsanlık Kerbela çölündeki hak ile batılın savaşını her daim yaşamaktadır. Bir tarafta zalimler, bir tarafta masumlar, mazlumlar hep var olacaktır. Hazreti Cafer-i Sadık, Emevilerin İslam'a yaptıkları en büyük kötülük, tevhidin anlatılmasını önlemeleri değildir. Emevilerin İslam'a yaptıkları en büyük kötülük, şirkin anlatılmasını engellemeleridir demiştir. Şirk anlatılmadığında tevhid de tam manasıyla anlaşılmamıştır. Kerbela'da İslam dinine yapılan zulüm anlaşılmadan ve bununla yüzleşmeden alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimizin tebliğ ettiği İslam dini de anlaşılmayacaktır. Hazreti Hüseyin'e yapılan zulüm ile yüzleşmeden masum ve mazlumların yaşadıkları zulüme karşılık çıkardıkları sesleri, çığlıkları duyulmayacaktır. Karşılıksız kalacaktır. Hazreti Ali el-Murteza bin defa mazlum olsan da bir defa zalim olma diye buyurmuşlardır. Hazreti Hüseyin'i sevenler bin defa mazlum olmuş, hiçbir zaman zalim olmamışlardır. Ehli Beyt'i sevenler, Hazreti Hüseyin'i sevenler, Hazreti Ali'yi sevenler asılmış, kesilmiş, yakılmış, derisi yüzülmüş ama hiçbir zaman zalimlik yapmamışlardır. Kerbela matemini yaşayanlar, Hazreti Hüseyin'i sevenler, masumun da, mazlumun da, zalimin de kim olduğunu iyi bilirler. O yüzden zalimlik yapmaz, İmam Hüseyin'in izinden mazlum ve masum yaşarlar. İmam Hüseyin'i sevenler mazlumdur. İmam Hüseyin'i sevenler zulmü tanır ve hiçbir zaman zalimin yanında yer almaz. İmam Hüseyin'i sevenler hak ile hakikatten hiçbir zaman kopmaz. İmam Hüseyin'i sevenler zalime, zulme değil, Hz. Muhammed Mustafa'nın tebliğ ettiği İslam dinine teslim olurlar. Selam olsun Hz. İmam Hüseyin yolundan olan tüm canlara. Selam olsun Ehli Beyt dostlarına ve selam olsun Hz. İmam Hüseyin yolundan yürüyen tüm canlara. Eyvallah.